Merhabalar, Şengül İnce ben. Bursa Teknik Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Anabilim Dalı'nda yüksek, yüksek lisans öğrencisiyim. Ee, Üsküp Düşünce Okulu'yla iki yıl önce tanıştım. İlk yılımız e, dersler ve seminer dönemi, ikinci yılımız ise okuma grupları ve makale yazım süreciyle tamamlandı. Ben de bugün sempozyuma Makedon ve Arnavut partilerin Kuzey Makedonya'daki siyasi arenaya etkisi başlıklı makalemle katıldım. Ee, Üsküp Düşünce Okulu bize Balkanlara çok farklı bir bakış açısıyla e, yeni edinimler kazandırdı. Sadece uluslararası ilişkiler dalında değil, çok farklı alanlarda çalışan arkadaşlarımız da burada, buradaydı. Bu yüzden e, buraya katılmak isteyen diğer arkadaşlarımıza da Üsküp Düşünce Okulu'nu tavsiye ediyoruz. Başta Balkan Çalışmaları Vakfı kurucusu Sevba Abdullah hocamıza ve diğer emeği geçen hocalarımıza teşekkürlerimi sunuyorum.